Of ya Gürol lütfen yardım et. Açamıyorum şunları. Şuradan tabakları almam lazım.
Ee, ne, tabakları mı alacaksın?
Evet.
Of ya.
Bu ah, aldım.
Bir türlü boyun yetişmiyor. Çık şuradan ya.
Ya aldım. Tamam aldım.
bir elli boyun var zaten ya.
Ya senin bir elli boyun var bir kere. Ne var yani benden birazcık daha uzunsan al hadi tabakları.
Gökçe'nin bir elli boyu var. Gökçe'nin bir elli boyu var.
Ya kısa boylu insanlarla dalga geçmemelisin.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya tam tam ama sevinmelisin. En azından yani Tombiş'in bir metre on san, yani santim boyu var.
Tombiş'in birazcık kısa evet.
<laughs>
Ya ama Tombiş'in büyüyeceksin sen, merak etme. Ben sana bir sürü süt içirdiğimde senin boyun da kocaman olacak.
Tombiş gel gel. Kulağına bir şey diyeceğim. E, Tombiş gel gel.
He, söyle bakayım.
Ee, Gökçe ablanın yanına oturuyorsun. Her zaman böyle tıpıl kalacaksın.
Ya Gürol ya çocuğa öyle demesene Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Sıkıştım. O ne?
Anneciğim ben de mi tıfıl kalacağım? Ben de mi tıfıl kalacağım?
Ya Zeynep saçmalama, sen daha küçücüksün, tabii ki büyüyeceksin. Ha, ya, ya Tombiş tamam Tombiş çekil.
Gökçe sıkıştı. Sıkıştı.
O ne? O ne?
Tombiş iyi misin?
Ee,
Ya Tombiş tamam tamam hadi hadi.
çıkım, ee, çıktım.
Ah. Ay Tombiş iyi misin? Bir yerin acıdı mı ya?
<laughs>
<laughs> Tombiş Allah'ım seni ne yapmasın ya.
Tombiş.
Mua, öptüm seni. Ya kıyamam. Hadi Gürol al şuradan şunları. Boyum yetişmiyor. Tabakları al.
Ya açık alayım ya, açık alayım ya, açık alayım.
Ben de şuradan şöyle hamburgerleri alalım bakalım şöyle. Şunları da alalım.
Hah, aldım tabakları.
Şöyle şunları da alayım. Ver bakalım bana tabakları.
Ben alayım, ben alayım, ben alayım. E, ben alayım şimdi.
Aa, Tombiş senin elindeki dikenli sopayı ne yapıyorsun sen?
İşte o sopanın şeyini dolaba koyacağım, ondan sonra işte şimdi yedi şey gelecek, tabak gelecek.
Hayır Tombiş sakın kırma. Tombiş sakın kırma ya, delirdin mi sen?
Tombiş yapma yapma dur.
Ver bakalım bana onu hadi. Hadi tamam sen de masaları koy bakalım Gürol.
Al gel Gökçe, gel şimdi şöyle tabakları koyalım şöyle.
Tamamdır koy bakalım şöyle.
Heh tamamdır.
Şimdi Zeynep'ciğim al bakalım sen şunu. Ben şöyle şunu yiyeceğim. Tamamdır bakalım. Ay biraz fazla yiyeceğim bugün vallahi. Çok acıktım gerçekten. Gürol sen ne yapıyorsun? Havuçları doğrama artık.
Havuç çorbası yapıyorum, havuç çorbası.
Bunları hazırlayalım. Ya havuç çorbasını sonra hazırlarsın. Gel bakalım. Bugün hamburger yiyeceğiz. Daha o akşama yiyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım şöyle şunları da koydum bakalım. Şöyle şunları da koydum.
Ya sen önündekini yesene, neden benimkini yiyorsun ya?
Ya.
Sen ne kadar topak tofik bir şeysin. Anne görüyor musun yaptığı şeyi ya?
<laughs>
Benimkini yedi.
Ya of ya, canım çekti, ne yapayım ya?
Ya tamam tamam Zeynep.
İki tane vesi geldim.
Ay tamam Zeynep sen benimkini ye o zaman, ben seninkini yerim, tamam mı? Tombiş sana bir daha tabağının dışında başka bir şey yemeni istemiyorum. Duydun mu bakalım? Hmm, şöyle yiyelim bakalım.
Tamam ya, tamam. Ee, şöyle kola da içelim bakalım böyle.
Ya <laughs> hadi
Yam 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 yam.
İlk önce yemeğini ye sonra kolanı iç.
önce aynen yemeğini ye bakalım.
Tombiş bak tıkacak seni.
Şöyle güzelce yiyelim bakalım. Gerçekten çok acıktım ya. Bunun tadı gerçekten çok güzel oluyor. Hmm, hmm, vallahi çok lezzetliymiş gerçekten Gürol ya. Çok güzel oldu. Zeynep kızım sen de doydun mu?
Oh doydum valla.
Doydum da iyi, iğrenç bir koku geldi.
Ya ne yapıyorsun sen Gürol ya? Sen delirdin mi iyice ya? Allah'ım yarabbim masaya gerilir mi?
Oy, duydum anne. O, oy.
Ay, iğrenç kokuyor ya gerçekten.
<laughs> Tombiş, Tombiş öğrettiğim gibi yapıyor.
Evet ya, bak şimdi Gökçem'le bak şimdi şu şarkı yapacağım.
Ya Tombiş bir kere ortam içinde gerilir mi?
<laughs>
Gürol sen neden bu çocuğa hiç terbiye vermiyorsun? Nerede kötü şey var onları öğretip duruyorsun. Ben Zeynep'i böyle mi yetiştiriyorum?
Ama çok komik değil mi?
Hadi ya, ya şöyle. Şey, sen de şey yap.
Ya sen tam bir gerçekten topaksın.
Bırak beni dedim. Ya sen ne kadar beyinsiz birisin ya.
Ya oğlum dur dur bayma bayma gerizekalı parka gideceğiz o yüzden seni dışarı çıkıyorum.
Ha, yaşasın. Oley, parka gidelim hadi abicim.
Dur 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 park etmeden önce.
Aa, Tombiş parka mı götüreceksin kardeşini?
Bir dakika dur dur. Tombiş sana bir şey gösterecek Gökçe. Tombiş göster bakayım.
Neyi ne Gökçe amca?
Hani ben sana bir şey öğretmiştim.
He, biliyor musun Gökçe amca ben koltuğumun altında oşuyabiliyorum bak şimdi. Ee.
Ya Tombiş ya ben bunu mu öğrettin ya sen çocuğa? Ya sen delirdin mi artık ya? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Tombiş bakın yabancılarla sakın konuşmayın, tamam mı? İki saat içinde de eve geleceksiniz. Hatta bir saat içinde, tamam mı? Sakın konuşmayın. Tamam mı? Bak kardeşine sahip çık. Zeynep senden küçük, tamam mı Tombiş'im?
Tamam ya tamam ya oo, merak etme hadi hadi gidiyoruz bakalım Zeyno.
Yaşasın. Hadi gidelim ya, alsana beni abi ya. Ya unuttun beni, alsana. Allah'ım yarabbim.
Anne unuttum seni ya doğru ya gel bakayım ne şuraya.
Topak seni ya.
<laughs> Hadi bak kardeşini unutma, dikkat edin. Allah'ım ya Rabbim. Neyse Gürol hadi gel biz de seninle şöyle bahçede güzel bir keyif yapalım. Kahve içelim. Ama bu sefer kahveleri sen yapacaksın, ben değil.
Gel gel gel. Ben mi yapacağım ya?
Evet sen yapacaksın.
Of tamam ben tuzlu kahve yapacağım.
Ya tuzlu kahve değil, normal güzel kahve yap. Sanki evleniyoruz Allah'ım ya Rabbim.
Tuzlu kahve yapacağım. Ee, sen beni istemeye gelmişsin gibi hadi gel.
Ya hadi hızlı ol. Ya Gürol Allah'ım ya Rabbim ya.
Yaşasın. Çok güzel abicim ya. Ben var ya parka gelmeyi çok seviyorum. Sen de seviyor musun?
Ben de çok seviyorum ya. Ee, gel gel hadi bak şimdi bu oyuncak ayıyla oynayalım. Tamam bak oyuncak ayı çok tatlı ya.
Tamam tamam. Evet çok tatlı ama ona dokunma. O benim oyuncak ayım tamam mı? Sen bana arabamla oynatmıyorsun.
Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? <laughs>
Aa, bu da kim? Tam bir korsana benziyor.
O ne?
Hani geçen yıl bir film izlemiştik ya.
Koy sen ya.
Hatırlıyor musun abi? Tam ona benziyor gerçekten. Vay canına, gerçekten de konser
Var. O ne abi sen gerçekten bir korsan mısın ya?
Evet çocuklar, ben gerçek bir korsanım.
Vay canına.
Hatta benim kocaman böyle gemim var. Kocaman yelkenlerim var.
Yaşasın.
O ne? Vay canına hiç ben korsan görmemiştim.
Oley be, çok eğlenceli. Ben de görmemiştim.
Ve çocuklar, biliyorsunuz mu? Onların içinde, yani gemilerin içinde bir sürü şekerlemeler var.
Ne?
<laughs>
Yaşasın. Oley be. Abicim lütfen gidelim. Lütfen gidelim.
O ne? O ne? Hadi bizi oraya götür lütfen lütfen. Bize şeker ver olur mu ya?
Tamamdır çocuklar. Sadece tek yapmanız gereken şey beni takip etmek olacak.
O ne? O bir sürü şeker var ya bir sürü şeker.
Yaşasın. Bir sürü var. Hepsi benim olsun. Hepsi benim.
Hadi gelin bakalım çocuklar, gidiyoruz. <laughs>
Yaşasın.
Hmm, gerçekten çok güzel ya. Hava da çok güzel. Ama Gürol ben çocukları gerçekten de çok merak ettim ya.
Hmm.
Hala gelmediler.
Ya nerede olacaklar Gökçe ya? Parktalardır yani birazdan gelirler merak etme tamam mı?
E ama onlara iki saat dedim. En fazla iki saat dedim. Dört saat oldu hala yoklar. Ben anlamadım Gerçekten.
Tamam bir Tombiş arayalım be, belki bir açar yani, Allah Allah. Sen amma telaş ediyorsun Gökçe ya.
Bilmiyorum ki. Bir ara o zaman. Ama nereden bileyim, hala gelmediler. Ben merak ediyorum öyle olunca ne yapayım işte ya.
Dur dur bekle. Dur arayayım bakalım şöyle. Şöyle. Ee, telefon çalıyor. Açar birazdan bak, merak etme. Zaten çocuklar ne yapıyordur?
Hmm, iyi.
Parkta oynuyorlardır. Onlar da saat mi var Gökçe?
Aynen aynen.
Şöyle e, açmıyorlar ya. Allah Allah, bir de sen ara bakayım be.
Nasıl açmıyorlar ya? Aa, bir de ben arayayım o zaman şöyle. Ay, şöyle çalsın bakalım şöyle. Ay, of hayır açmıyor Gürol, açmıyor. Hadi bakalım ben parka gidiyorum, tamam mı? Parka gideceğim.
Ya Gökçe nereye gidiyorsun ya? Ne olacak ya?
Ya bakacağım parka ya, başına ya bir şey geldiyse ne olacak çocukların?
Saçmalama ya.
Çocuklar, Tombiş, Zeynep.
İyi tamam gidelim bakalım bir.
Aa, Tombiş'le Zeynep yok.
Aa Tombiş, Zeynep. Aa, şey çocuk, Tombiş'e Zeynep'i gördün mü?
Evet abi gördüm gördüm. E, demin bir tane adam geldi, kafasında şapka vardı. Üstte yeşil bir kıyafet vardı. Deliye benziyordu abi. Onları bir yerlere götürdü yani, anlamadım ki.
Nasıl bir yerlere götürdü ya?
Allah Allah.
Olamaz. Nasıl bir yerlere götürmüş olabilir?
E, nasıl bir şey benziyordu peki?
Abi vallahi şeye benziyordu. Sanki korsana benziyordu.
Bir dakika.
<gasps> Korsanın evine gitmişler o zaman. Gürol şu ilerideki korsanın evi olabilir mi?
Bir dakika, bu korkunç korsan.
Korkunç korsan yine köye gelmiş. Sakın onu gördüğün yerde konuşma, tamam mı? Hadi eve git. Şu an buralar çok tehlikeli. Gürol koş koş, korsanın evine gidiyoruz direkt, duydun mu?
Aa, olamaz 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 olamaz. Ya of ya, çocuğum nerede benim?
Olamaz, koş Gürol koş ya. Ne yapacağız biz? Şu ileride bir yerde olacaktı Gürol. Aa, Gürol görüyor musun? Şurada bak, dışarıda görüyor musun?
Aa, oturuyor.
Köpeğiyle birlikte oturuyor. Olamaz, ne yapacağız Gürol? Çocuklar sence nerededir? Gerçekten ben çok merak etmeye başladım.
Ee, bilmiyorum bilmiyorum.
Of ya.
İnşallah <laughs> bulabiliriz çocukları. Aa, ne yapıyor şu an o ya?
İnşallah. Baksana baksana.
Köpeğiyle ilgileniyor.
Evet, köpeğiyle ilgileniyor.
Allah Allah.
Gürol buranın arkada mutlaka girişi olmalı.
Ee, Tombiş'e Zeynep nerede?
Baksana bu bir villa.
Tamam o zaman gel gel beni takip et.
Hadi gel gel, aynen buradan girelim.
Koş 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 koş.
Net vardır şöyle.
Hop eğil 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 eğil.
Aa, gir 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 bakalım şöyle. Ha tamam. Aa, yaşasın Gürol ya, çok şanslıyız.
Aa giriş var bir tane. Kapı açık.
Aa, olamaz, kaç kaç kaç. Korsan korsan orada.
Aa orada orada oturuyor. Of ya tam o zaman. O zaman Gökçe arka kapıdan giremeyiz. Bir dakika dur. Ben şimdi sana söyleyeceğim içeri girdiği, tamam mı? <gasps> Kapıyı kapattı.
Aa, kapıyı kapattı.
Of ya. O zaman gel ön kapıdan gireceğiz.
Olamaz ya, ne yapacağız biz?
Gel gel beni takip et.
Tamam tamam o zaman hadi ön kapıdan girelim. Gürol bir an önce Zeynep'le Tombiş'i kurtarmamız gerekiyor. Hadi gidelim bakalım.
Gel gel. Köpeği burada. Şu an nerede o kendisi?
Aa, köpeği burada.
Kendisi nerede bakıyorum şöyle.
Bakalım bakalım nerede?
Mutfakta. Mutfakta bir şeyler yapıyor. Şunu bir dinlesene bakayım. Konuşuyor galiba kendi kendine.
Bakayım bakayım şöyle bir dinliyorum, yakınlaştırayım şöyle.
Şöyle bakalım, tarifi tamamdır. <laughs> Bugün kendime çocuk çorbası yapacağım. En sevdiğim. <laughs>
Ne diyor Gökçe?
Olamaz Gürol, ne dediğini duydun mu? Bugün kendime çocuk çorbası yapacağım.
Ne dedi?
En sevdiğim dedi.
<gasps> Tombiş'e Zeynep o zaman elinde.
Kesin Zeynep'le Tombiş'ten bahsediyor. <laughs> Olamaz Gürol, biz ne yapacağız?
Ya tamam tamam ağlama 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 ağlama. Dur bakalım ne yapıyor şimdi?
Of ya.
Aa bir şeyler yapıyor orada. Dur bir dakika bakayım. Hala ne yapıyor?
Tamamdır bakalım, tarif hazır. Şimdi arka kapıdan çıkıp markete gideceğim. Birazcık domates almam gerekiyor.
Aa, arka kapıdan çıkıp köye gidecekmiş Gürol, görüyor musun?
Aynen aynen.
Ah, gittiler bakalım.
Aa, arka kapıdan çıktı gitti.
Yaşasın.
Gel gel gel.
Gel gel gel, koş bakalım. Koş bakalım.
Gökçe bir yer buldum.
Zeynep, Tombiş.
Bir yer buldum.
Ah, ah, Zeynep, Tombiş orada mısınız?
Bir yer buldum.
Zeynep, Tombiş.
O ne? O ne? Beni kurtarın, bizi kurtarın, bizi kurtarın.
Anne lütfen yardım et. Lütfen bizi kaçırdı bu korsan. Şeker Vereceğim dedi, hiçbir şey vermedi gerçekten. Ne kadar da cimriymiş bu korsan ya. Bir sürü şekerleme var dedi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Hala dertleri yemek. Tamam merak etmeyin, ben size demedim mi sanki?
Gel gel. Ana kapılar kilitli.
Ah, nerede olabilir Gürol?
Gökçe anahtar bulmamız lazım. Anahtar anahtar bütün yere bak.
Hadi hadi aynen kapıyı bulmamız lazım. Şuralara bakalım. Olamaz ya, hiçbir yerde yok. Gürol kesin yukarıda olabilir mi?
Mutfakta yok, mutfakta yok.
Gel bakalım yukarı bakalım hemen bir an önce. Şöyle şuralara bakalım. Ya buralarda da yok. Ya şurada olabilir mi?
Bak bakayım bir. Dolaba dolaba bak dolaba.
E burada da yok.
Dolaba iyice bak.
Aa Gürol buldum. Yaşasın. Bak görüyor musun, anahtarı buldum.
Buldun mu? Buldun mu?
Oley be, koş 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 koş.
Oley be.
Gel bakalım şöyle.
Hadi yürü yürü koş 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 koş.
Aynen aynen gel bakalım şöyle hızlıca girelim bakalım şöyle şuradan da hızlıca girelim. Açılsın bakalım şöyle kapılar. Ah giriyoruz giriyoruz. Zeynep Tombiş.
Geldim geldim.
Zeynep Tombiş neredesiniz? Aa Zeynep Tombiş.
O ne? Kurtarın bizi Gökçem'le bana. Hadi bu ya.
Anne yardım et lütfen vallahi ya, çok korkuyorum.
Tamam tamam siz merak etmeyin çocuklar.
Durun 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 durun. Durun çıkaracağım şimdi sizi buradan.
Hadi bakalım sen kazmayla aç bakalım.
E, ben de ben de şey var Gökçe demir bak demir anahtarı var görüyor musun?
Aa demir anahtarı yaşasın. Gürol aç bakalım.
Ay, demir makası ya. Demir ne demir anahtarı Gökçe ya?
Hadi hadi ya. Tamam hadi ya açsana, ne fark eder ya. Allah'ım ya Rabbim.
Hadi hadi kırıl hadi hadi şöyle keselim.
Hadi kırıl bakalım. Oh be.
Ah bunu kestik. Hop şunu da şöyle kestik tamamdır.
Tamam tamam bakalım. Yaşasın.
Hadi gelin çocuklar.
Zeynep al Tombiş'i.
Buradan çıkma vakti.
Tombiş al. Ah olamaz Gürol, ne yapacağız şimdi?
Siz kimsiniz de benim yerime geliyorsunuz ha? Yakala bakayım şunları.
Zeynep arkada dur kızım. Olamaz. Aa, al sana al sana. Göstereceğim sana gününü. Göstereceğim Gürol, olamaz. Yanında hiçbir şey yok mu, kılıç mılıç? Gürol hadi şunu alt et, tamam mı?
Gel seni makas öldüreceğim gel buraya.
Hadi bakalım.
Oo, gel buraya seni pislik, gel bakayım.
Al bakalım, olamaz olamaz.
Hı, hı, öyle de öyle de pislik.
Hadi hadi hızlı ol. Al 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 bakalım, al bakalım, al bakalım sana.
Hı, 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 hı. Al bakayım şunu al bakayım şunu sıkıştırdık onu.
Al bakalım, al bakalım. Ah sıkıştırdık onu, sıkıştırdık.
Vur Gökçe vur vur.
Oh be öldürdük, yaşasın.
Ah ah öldü öldü. Yürü yürü Tombiş Tombiş al.
Oley be gel bakalım. Hadi gel Zeynep'im bakalım.
Tombiş aldım ben. Zeynep al yürü gidiyoruz.
Hadi çıkıyoruz buradan. Olamaz Gürol ya, bu ne kadar da tehlikeli. Zeynep Tombiş ben size demedim mi Allah aşkına tanımadığınız kimseyle görüşmeyeceksiniz diye. Şuradan çıkalım şöyle bakalım. Şöyle çıkalım şuradan. Evet bakalım. Oh be çıkmayı başardık sonunda, yaşasın.
O ne ya? Ne yapalım yani Gökçem'le ya? Şekerlemediler bizi, biz de gittik manyağa ya.
Al işte Tombiş gördün mü ne şekerlemesi.
Ya yazık, bu köpeğe de mi eziyet ediyor acaba? Yazık, baksana bizim peşimizden geldi. Ha, kıyamam ya.
Bence biz bu köpeği de alalım ya Gökçe ne diyorsun?
Aynen ama size evde çok büyük bir ceza vereceğim, tamam mı? Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar gördünüz mü, tanımadığınız insanlarla konuşmanın ne kadar tehlikeli bir şey olacağını siz de görmüş oldunuz arkadaşlar. Siz sakın konuşmayın. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sağda ve solda olmak üzere iki tane çok güzel videolarımız var arkadaşlar. Hadi bakalım bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız o sağdaki ve soldaki videolara hemen tıklayın, tamam mı arkadaşlar? Kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.